Almanya'ya başvurduk. O sırada Kartal kötüleşti, yoğun bakımlık oldu. Şu yanlış bilinen de hep şey var. Biz Kartal'ı burada toplanan bir parayla Almanya'ya götürmedik. Biz zaten önden o hastaneye başvurmuştuk. Bu operasyon ilk orada başladığı için oraya gitmek istedik. Biz gittik oraya ameliyat olmaya. Ancak doktor kontrole baktı, dedi ki bu ameliyat için de geç kalmışsınız.
Geç kalmışsın.
Bu çocuk masada kalır artık. Geri dönün ülkenize. Ay biz tabii <laughs> orada nasıl ya, nasıl geri döneriz, dönmeyelim, yalvardık, yakardık. Eşim 3 gün doktorun kapısında yattı. Türk bir hekimdi. Hayır dedikçe onlar kavga etmek yerine neden hayır dediklerini ama bizim neden burada kal, efendilikle, tatlı dille ama acitasyonla değil, ağlamadan çok sakince açıklaya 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 başhekim bizi toplantıya çağırdı. Dedi gelin tamam. Nedir derdiniz?
Nedir derdiniz?
Dinlemek istiyorum. Biz de anlattık. Çok sakin bir şekilde. Hatta o kadar sakiniz ki doktor ki çocuğunuz ölüyor, farkında mısınız? Bir ay ömrü var. Evet, biliyoruz. Bu sakinlik adamı çok şaşırttı. Hayır nasıl ölür falan. Biliyoruz çünkü süreci tanıyoruz. Ama dedik ki ben dedim ki ölecekse lütfen Almanya'da ölsün. Adam şaşırdı. Sebep dedi. Çünkü eğer Türkiye'de ölürse ben Almanya'ya gitmiştim. Beni oraya yolladılar. Eğer orayı ikna edebilseydim orada kalsa belki yaşar mıydı, bana yaşatmayın dedi. Hani zaten o ölecek belli. Tanısını koydunuz. Beni de öldürmeyin dedim ne olur. Bununla birlikte. Ben ölürüm dedim. Benim kızım daha var. Onun için yaşamalıyım. Ama en azından derim ki Kartal'dan sonra ben her şeyi yaptım. Rabbim hani o kadarmış yazısı.
Evet.
Değil mi? Yani aynı şeyi o oluşumda yaşıyorsunuz.
Evet, öyle.
Her şeyi yapalım. Gerisi bizle artık hiç ilgisi yok.